Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, şöyle binomun Ö S Y M yaklaşımlarını da halledek. Ondan sonra son beş videoya kalak. Hadi bakalım. Şimdi binomdan arkadaşlar kesin soru geliyor dedik. Böyle enteresan enteresan sorular gelebilir karşınıza ama bir tanecik formülle çözeceğimiz için çok da zorlanabilecek bir yer değil. Gel bakalım. Diyor ki x küplü terimin katsayısını sor. Hocam toplam durumunda. E burada da beşinci kuvvet var. Burada altıncı kuvvet var. O zaman buradan da x küplüyü bulacağım. Buradan da x küplüyü bulacağım. Toplayacağım. İki ayrı soru gibi düşün. İkisinin de x küplüsünü bul. O zaman x küplü getirmek istiyorum. Ne yaparım x küplü getirebilmek için? X'in üstüne üç getirecek şekli yapmam lazım. Şimdi formülünü hatırla. beşin r'lisi çarpı ilk terimin üstüne beş eksi r'yi yazıyordum bak. beş eksi r'yi yazıyordum. Sonra ikinci terimin üstüne r'yi yazıyordum. Benim x küp olabilmesi için ilkinde r'yi iki seçmem lazım. O zaman beşin ikilisi çarpı x üzeri çıkarınca üç yapacak. Burası da ikinin karesi yapacak. Tamam, ilki tamam. İkincide altı var. altının r'lisi x üzeri altı eksi r yazılacak. Çarpı ikinci terimimiz eksi bir. Eksi birin üstüne de r gelecek. X küp olabilmesi için bunun r'si kaç olacak? üç olacak. O zaman altının üçlüsü diyorum. Bunların toplamlarını istiyor. İki tane x küplü gelecek. Buradan gelen x küplüyle buradan gelen x küplüyü topluyorum şu anda. Çarpı x üzeri üç yaptı. Eksi bir üzeri de üç. Şimdi beşin ikilisinin on olduğunu biliyorum. Tamam, x küpüm geldi. Şuradan da dört geldi. on ile dördü çarptım. kırk tane x küp yaptı burası. Altının üçlüsünü hesapla. altı, beş, dört bölü üç, iki, bir. Şu üç, iki, birler götürdü. yirmi yaptı. Bak buradan da eksi bir geldi. Çarpınca eksi yirmi tane x küp geldi. Çıkardığımız zaman yirmi x küp. Birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Geldim ikiye. Enteresan bir soru gibi görünüyor. Diyor ki C'nin K türünden değeri nedir diyor. Yani bu açılımı yap diyor. C'yi bul diyor. Arkadaşlar bak binom açılımı bu. bir, iki, üç, dört. Baştan dördüncü terim. R artı bir eşittir dört. R dediğimiz üç. N'imiz kaç? beş. O zaman beşin üçlüsünü açacağım. Birinci terimim x, x'in üstüne beşten üçü çıkardım. ikiyi yazdım. İkinci terimimiz eksi k, eksi k'nın üstüne de üçü yazdım. Bunun sonucunda işte ben cx kareyi buluyorum. beşin üçlüsünün ne olduğunu biliyorum. on olduğunu biliyorum. X kare var. Dikkat et. Buradan işaretim eksi olur tek kuvvet olduğu için. Çarpı bir de k'mız var. Yani burası şöyle yaptı. Eksi on k çarpı x kare eşittir cx kare. E, x kareler aynı zaten.
Ne istiyor bizden? C'nin K türünden değeri eksi on tane K'ya eşit olmuş oldu. K değil, K küp. Şuradan K'nın küpünü yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Eksi on K küp. iki bitti. Geldim şimdi bir tık zorlayacağımız bir soruya. Diyor ki x üzeri on yediliği bul diyor. Hmm, işler karışık şimdi. Hocam ne yapacağız x üzeri on yediliği bulurken? Bir kere dikkat etmemiz gereken bir şeyler var. Şimdi burada dördüncü kuvvet açılımı var. Ama x'in üstünde beş var. Bak biz burada x üzeri beşin işte dördüncü kuvvetini alacağız. X üzeri beşin, tamam mı? X üzeri beşin üçüncü kuvvetini alacağız. X üzeri beşin, niye uzak uzak yazdım ya böyle? Yani buradaki açılımdan neler geleceğini düşünün. Biz sonuçta birinci terim dediğimiz x üzeri beş. X üzeri beşin üstüne dört gelecek. Sonra x üzeri beşin üstüne üç gelecek. Sonra x üzeri beşin üstüne iki gelecek. X üzeri beşin üstüne bir gelecek. Sonra x üzeri beşin üstüne, x üzeri beşin üstüne sıfır geldiği durum da olacak. Yani bir olacak. Yani bizim buradaki x'li terimlerimizin olabileceği durumlar şunlar. X üzeri yirmi gelecek ama katsayısını hesaplamadım daha. Sonra x üzeri on beşli bir şey olacak. X üzeri onlu bir şey olacak. X üzeri beşli bir şey olacak. Bir de sabit bir sayım olacak. Tamam mı? Şimdi x üzeri on yedi gelebilmesi için. Peki buradan ne gelecek? Bu açılımı yaptığım zaman bakın x üzeri beş var, x üzeri dört var, x üzeri üç var, x üzeri iki var, x üzeri bir var ve sabit sayım var. İşte diyor ki ben diyor buradaki terimlerle buradaki terimleri çarpacağım. X üzeri on yedili olsun diyor. X üzeri yirmiyi hiçbir şeyle çarpıp x üzeri on yediye dönüştüremezsiniz. X üzeri beşi x kare ile çarpabilirim. Yani ilkinden x üzeri beş getireceğim. İkinciden x kare getireceğim. Bu olur. Başka onla bir şeyi çarptığım zaman on yedi olma şansı var mı? Yok. Üstler toplamları on yedi olacak. X üzeri beşte buradan bir şeyi çarptığınız zaman on yedi olma şansı yok. Yani bu diyor ki buradan diyor, şunu yanlış yaptım. X üzeri on beş. Buradan x üzeri on beşliği bul. Buradan x üzeri ikiyi bul. Bunları çarpınca x üzeri on yedi oluyor zaten diyor. Haydi o zaman yürüyoruz. Şimdi bir kere x üzeri on beş olmasını sağlayacağım burayı. dördün r'lisi diyorum. Biraz önce kaçıncısını yapacağını söyledik ama x üzeri beş dedim buraya. Bunun üstüne dört eksi r'yi yazdım. İkinci terimin üstü eksi bir. Bunun üstüne de r yazdım. Tamam mı? Buranın on beş olabilmesi için r dediğimiz kaç olmalı? bir olmalı. Yani dördün birlisi dört çarpı x üzeri. Bakın şurası üç yaptı. Üstün üstünü yaptığım zaman on beş yaptı. Biz bunun yerine bir yazdığımız zaman eksi birin birinci kuvveti de eksi bir yaptı. İşareti eksi oldu. Çarpı diyorum. Bundaki de neyi bulacağım dedim? X kareliği bulacağım. Hadi bundaki x kareyi bulalım şimdi. beşin r'lisi.
İlk terimim x, üstüne beş eksi r yazacağım. İkinci terimim iki, üstüne r yazacağım. Şimdi x kare olabilmesi için r kaç olmalı o zaman? üç olmalı. beşin üçlü kombinasyonun on olduğunu biliyorum. Yazdım buraya. Burası ne yaptı bakın? X kare yaptı. Tamam. Buradan da iki üzeri üçten sekiz geldi. Bakın x üzeri on yedi oluştu. Sayılarımızın çarpımlarına baktığımız zaman on ile sekizi çarptım seksen. seksen ile eksi dördü çarptığım zaman eksi üç yüz yirmi çarpı x üzeri on yedi olmuş oldum. Üçüncü sorumuzun cevabı A. Yani x üzeri on yedi nereden gelir diye düşündüm. dört. Çıkmış bir sınav sorusu benzeri. Diyor ki açılımının sabit terimi birdir diyor. Sabit terim için bu polinomlarda x yerlerine sıfır yazıyorduk. Yazdım sıfırı, yazdım sıfırı. A üzeri beş eşitmiş bire. O zaman a üzeri beş eşittir bir ise a dediğimiz birdir. Diyor ki açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre yapıldığında baştan dördüncü. Peki ne oldu bu soru? Hocam üç terim neyi nasıl açacağım? Kurnaz ol. Burası nedir? X eksi birin karesinin açılımıdır. Üstünde bir de beşinci kuvvet var. Üstün üstünü yaptım. Yani bu senden aslında x eksi birin onuncu kuvvetinin açılımını istiyormuş. X'in azalan kuvvetlerine göre yap diyor. Baştan dördüncü. R artı bir eşittir dört. Salladım karşıya. R eşittir üç. N'imizin kaç olduğunu biliyoruz. on. onun üçlü kombinasyonu. Çarpıyı koyduk. Birinci terim dediğimiz x. X'in üstüne ondan üçü çıkardım. yedi yaptı. Eksi birin üstüne de üçü yazdım. onun üçlüsü on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki çarpı bir çarpı x üzeri yedi. Eksi birin üçüncü kuvveti de eksi bir. Şunu sadeleştirdim üç. Şunu sadeleştirdim dört. Şurası yüz yirmi yaptı. Eksi var. Eksi yüz yirmi. Kurnaz olmamız gereken bir soruydu. beş. En doğal sayı olmak üzere. Güzel bir soru. İfadesinin açılımındaki tüm terimlerin e, katsayılarının aritmetik ortalaması eksi sıfır virgül birmiş. Yani ben buradaki terimleri açtım. Mesela şöyle düşün. iki x küp beş işte x kare a eksi üç diye bir şey oldu. Katsayılarının aritmetik ortalamasını hesaplamış. Yani bunları toplamış. üç terim olduğu için üçe bölmüş. Burada kaç terim olduğunu bilmiyorum. Aritmetik ortalama mantığını anlattım sadece. Katsayılarının aritmetik ortalamasının neye eşit olduğunu söyledi bize. Şöyle silemedik. Katsayıların aritmetik ortalaması eksi sıfır virgül birmiş. Olduğuna göre x kareli terimin katsayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hmm.
Bir kere biz katsayılar toplamını bulabiliriz. Katsayılar toplamı için bilinmeyen yerlerine bir yazacaktık. Burada bilinmeyenim x. bir yazdım, ne oldu? bir eksi iki bölü bir yaptı. Üstünde de n'inci kuvvet var. Şimdi buradan bakın şurası ne yapıyor? Eksi bir yapıyor. bir eksi iki, e, eksi iki yapıyor. Eksi bir üzeri n oldu. Tamam, böyle bir şey. Şu anda biz katsayılar toplamını bulduk. Ama katsayılar toplamı demiyor ki, aritmetik ortalaması diyor. Şimdi üzeri n ise kaç terim vardır bu ifadenin açılımında? N artı bir terim vardır. O zaman bunların toplamlarının ben eksi bir üzeri n olduğunu biliyorum. Terim sayımın n artı bir olduğunu biliyorum. Şimdi ne dedik? bir, iki, üç, dört, beş tane terimim varsa beş terimi toplayıp beşe bölerim dedim. Şimdi katsayılar toplamını buldum, tamam bu. N artı bir terimim olduğu için n artı bire böldüm. Bu eşitmiş buna. Burada nasıl yazalım? Eksi bir bölü on diye yazalım. Tamam. O zaman n'in dokuz olduğu çıktı karşımıza bak. Buranın on olabilmesi için n dokuz sağladı. Bakın dokuzu tek kuvveti oldu. N dediğimiz dokuzmuş. O zaman n yerine dokuzu yazdım. X kareliği bul diyor şimdi. dokuzun dedim r'lisi. Birinci terimim x küp. X küpün üzerine birinci terimim x küp. X küpün üzerine dokuz eksi r'yi yazdım. İkinci terimim eksi iki bölü x kare. Bunun üzerine de r'yi yazdım. Şimdi buradan gelecek x'lerin üstlerinin kare olmasını sağlayacağım. Yani şöyle bir şey olacak. A çarpı x kare olacak. İşte buradaki buna göre a kaçtır diyor. Tamam. Şimdi buradan x'in üstüne bakalım. Üssün üstünü bir yapalım. Ne oldu? X üzeri yirmi yedi eksi üç r oldu. Şimdi burada x'in üssü üssün üstünü yaptığım zaman bölüm durumunda x üzeri iki r var. Bunun sonucunda x kare olmasını istiyor. Bak katsayıları falan hiç karıştırmıyorum. Önce r'yi bir bulalım, bitiririz. Şimdi bu artı iki r buraya eksi iki r olarak geçer. yirmi yedi eksi beş r yapar değil mi? İşte bunun ikiye eşit olmasını istiyor. O zaman bu ikiyi bunu buraya aldığım zaman yirmi beş eşittir beş r yaptı. Demek ki r dediğimiz beş. O zaman geleceğim r yerlerine beş yazıp cevabı bulacağım. Bir kere dokuzun beşli kombinasyonu oldu burası. Tamam. Çarpı. Bakın burası dört yaptı. üç ile çarptım. X üzeri on iki yaptı. Sağlama yapıyoruz aslında şu anda. Eksi tek kuvveti olduğu için işareti eksi olarak kalır. Eksi iki üzeri beş yapar. Bölü. Buradan üstün üstünü yaptığım zaman da x üzeri on yapar. Bakın sadeleşince x kare kaldı. Yani şöyle bir şey oldu. dokuzun beşli kombinasyonu çarpı eksi otuz iki geldi. Çarpı bir de x kare oldu. Bize katsayısını istiyor. Eksi otuz iki dokuzun beşlisi. Beşinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. altı. M ve N gerçel sayılar olmak üzere ifadesinin açılımı x'in kuvvetlerine göre sıralandığında sabit terimi altı oluyor diyor. Yine x'lerin birbirlerini götürmesini istiyor. Ve kuvveti küçük arkadaşlar. Küçük, küçücük. üçün r'lisi diyelim. Tamam mı? Çarpı birinci terimim ee, m bölü nx diyor. Bunun üstüne üç eksi r yazacağım. İkinci terimim nx kare. N x kare bölü m'miz var. Bunun üstüne de üç yazacağım. Şimdi sabit terim diyorsa x'lerin götürmesi lazım. Bak burada x'in üstü bölüm durumundaki buradaki bu sefer. X'in üstünde şu anda bir var. Üstün üstünü yapınca x üzeri üç eksi r yapıyor aşağıda. Burada üstün üstünü yapınca üç değil şurası, yanlış yazmayalım r. Burada üstün üstünü yapınca x üzeri iki r yapıyor. Sabit terim diyorsa bunun üssüyle bunun üssü ne olacak? Eşit olacak. üç eksi r eşittir iki r. Bu tarafa aldığım zaman üç eşittir üç r yaptı. Yani r dediğimiz kaçtır? birdir. Bitti. Şimdi r yerine bir yazdım. R yerine bir yazdım. R yerine bir yazdım. Sabit terimi de altıymış. Yani buranın sonucu da altıymış. üçün birli kombinasyonu üç yaptı çarpım. Şimdi buradan iki geldi. Buradan ne yapar bakın yukarısı m kare yapar. Bölü. Sonra aşağısı n kare yapar. Bir de x kare gelir. Çarpı. Burası birinci kuvvet. O zaman n'miz var. X karemiz var. Bir de m'miz var. Şimdi buranın sonucu altıymış. Bir kere x kareler götürdü. Sabit olmasını sağlattık zaten. M'lerin birer tanesi sadeleşti. Şuraya yazayım. üçümüz var. Bir tane m kaldı. üçü yazdık. Şunları sadeleştirince yukarıda bir tane m kalmıştı. Bunu yazdık. Aşağıdakiyle şu sadeleşince de aşağıda n kaldı. M bölü n oldu burası. Eşitmiş kaça? altıya. M bölü n'yi istiyor. Her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman m bölü n oranı ikiye eşit oldu. altıncı sorumuzun cevabı B şıkkımız. Geldim yedinci soruya. Arkadaşlar yukarıdaki çözdüğümüz soruya benziyor. Önemli bir soru olduğu için iki kez koymuşuz. N bir doğal sayı olmak üzere ifadesinin açılımındaki tüm katsayıların aritmetik ortalaması buymuş. X kareli terimi istiyor bizden. Şimdi o zaman bir kere kaç terimim var burada? N artı bir terimim var. Aynı soru mu? Değil. Orada oydu. Neyse çözelim. Yani normalde ben bunu yapmam ama gözümden kaçmış arkadaşlar. İki kez koymuşuz. Şöyle hatta kitapta bir işaret koyayım. Ee, sonraki baskıda oraya başka bir soru koysam ben. Ee, ondan sonra hocam o sorunun çözümü nerede der misiniz? Bir daha videosunu çekemem çünkü. Neyse kitapta zaten bol bol sorumuz var arkadaşlar. Kitaptaki soruyu çözersiniz. Bunu çözelim. Ondan sonra kitapta zaten çok sorumuz var. Bu böyle kalsın. İki kez çözmüş olalım. Önemli soru. Tamam ama işaret koyayım şöyle bir.
Hı, niye böyle olmuşsa gözümüzden kaçmış. Şimdi n artı bir tane terim var. Katsayılar toplamını bulurken de x yerlerine ne yazıyorum? bir yazıyorum. X yerine bir yazdım. bir eksi iki bölü bir yaptı. Üstünde n'inci kuvvet var. Bu katsayılar toplamımız. Yani eksi bir üzeri n oldu katsayılar toplamımız. Aritmetik ortalama diyorsa katsayılar toplamımızı neyi terim sayımıza böleceğiz. N artı bire böleceğiz. İşte buranın bize iki bölü on olduğunu söylemiş. Bak şu nedir? iki bölü on'dur. iki ile de onu sadeleştirirsek bir bölü beş. bir bölü beş. İşte yukarının bir olmasını sağladım aslında. Aşağının da şey olabilmesinin n ne olmalı? dört. Bakın n'e dört verince çift kuvveti olduğu için bire dönüşüyor. Yani n dediğimiz kaçmış? dörtmüş. Şimdi x kareli istiyor bizden. dördün r'lisi diyorum. Sonra x küp diyorum. Eksi iki bölü x kare diyorum. Bunun üstüne ne yapıyorum ben ya? Ne dedim? X küpün üstüne ne yazacağım? dört eksi r yazacağım. Sonra eksi iki bölü x karenin üstüne de r yazacağım. Bunun sonucunda a çarpı x kare olmasını istiyorum. Yani x'lerin üstünü kare yap diyor. Hadi şunun üstünü üstünü bir yapalım. X üzeri on iki eksi üç r oldu burası. X üzeri on iki eksi üç r oldu. Buradan bölüm durumunda x üzeri iki r geldi. Buranın x kare olmasını istiyor. Bak bu bunun yanına eksi olarak geçer. X üzeri on iki eksi beş r eşittir x kare. Bakın r'nin iki olduğu çok açık. on ikiden onu çıkarırsak olur çünkü r iki. O zaman geliyorum burada şimdi r gördüğüm her yere iki yazıyorum. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı. ikiyi yazınca burası ne yaptı? iki yaptı. üç ile ikiyi çarptım. X üzeri altı. Dikkat şimdi. Eksi ikinin karesi çift kuvvet olduğu için dört bölü üstün üstünü yapınca bu. Bakın sadeleşti burada. X karem kaldı. Sabit sayılara baktığımız zaman şununla şunu sadeleştirdim iki. üç ile ikiyi çarptım altı. altı ile de dördü çarptım. yirmi dört oldu. Bitti. Evet, binom da bitti. Şimdi olasılık şeyine, hikayesine başlıyoruz. Olasılığı da tüm ayrıntısıyla yapacağız. Ayetin içerisinde tekrar olasılık anlatmayacağız. Tekrar binom da anlatmayacağız. Çünkü burada tüm detayıyla veriyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım sonraki dersimizde görüşmek üzere. elli dört elli beş bitiyor kamp, şeyimiz, kampımız. Uzun güzel bir süreçti. Hadi bakalım, bay bay.